Gel şuraya bak. Ben bir şey yapmak istemiyorum.
He ya he he.
Ben bir şey yapmak istemiyorum.
Gulu gulu.
Bir şey yapamaz.
Aynen. Sanki çok şey.
Sen Aç. Olur.
Oğlum git.
Bak. Kardeşim baktığınızı görüyor.
Bak bak yapsana.
Çek çek.
Artistler ya.
Çıkartarak bir de gelmelerini sağlayalım. Ne kanıt geçer. Al sanki bir şey yapamazlar ki ya.
Oğlum ben ondan niye korkayım? Ben sadece Allah'tan korkarım.
Adam zaten bir şey yapamıyor.
Neyse gidelim boş ver ya.
Çek çek çek.
Lan ben senin var ya çekmeyin lan. Defolun gidin.
Git.
Terbiyesiz herif.
Aha.
Oğlum.
Bak var ya.
Ee,
Sizi polise şikayet ederim.
asıl ben şikayet ederim.
O Oğlum polise şikayet etsen bir şey yapmaz ki. Sadece bahçeye bakıyoruz.
Allah ayıp.
Oğlum sen de bizimkine bakıyorsun.
Yalan söylemese siz bizimkine hep bakıyorsunuz.
Oğlum yalan atma.
Yürü git lan yürü git. Yürü git.
Oğlum senin evin değil bu.
Ah Allah. Kimin evi evi yürüyün gidin.
Ne oldu?
Yürü git.
Hadi.
Yürü git lan yürü git. Terbiyesiz herif.
Çek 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 çekmeye devam devam. Çek çek çek.
Sen şuna bir hesap aç.
Allah. Ay. Çok yaşa.
Ay.
Lan hapşırıyoruz. Neden? Oğlum benim tabletim sen ne çekiyorsun?
Mama.
Valla sizi öldüreceğim ben.
Ne? Hadi lan.
Anne! Anne bunlar
Ne?
Bunlar bize sataşıyor.
Ne sataşması yalan
Evet.
Bizi videoya çekiyorlar.
atmayın lan. Oğlum siz çekmiyorsunuz mu?
Allah.
Kardeşim biz bir kere çektik siz on kere çektiniz.
Yok ya.
Şurada iki kere kamerayı gördüm.
Allah Allah. Muhammed'in kapısına vuruyordun. Gördük.
Kardeşim o benim arkadaşım. O bana bir kere bağırsa ben bir şey demem tamam mı? O sadece Aliş'ten öğrenmiş bağırmayı.
He ya he kendine bak.
Aynen.
Bak.
Ha, döveceksin mi?
Hala çekiyor lan.
Çek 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 çek. Çekmeye devam.
Anne.
Evet kaçıyoruz.
Anne şunlara bir şey deyin.
Tam bıraktık bıraktık.
He he hala kamera açık.
Hadi. Dur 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 duruyorum. Ah durdurdum şu anda.
Şunlara.
Ne bakıyorsun?
Oğlum bak buna basınca başlıyor.
Bak. Tam çekmiyorum.
Tamam kardeşim.
Allah Allah başkaları da ba- yer başka şuralar
Hayır bak.
Oğlum.
doldurayım ya.
Senlik bir sıkıntı yok da Umut çok fazla şey yapıyor ama.
Aynen.
Bak vuruyor falan. Defolun gidin diyor. Sen öyle şeyler demiyorsun tamam eyvallah da Umut çok fazla
Vallahi şey şey.
Siz çekmeseniz ben de demem Allah Allah.
şey diyor ama. Ya.
Oğlum zaten kendin baba başı sanma.
Tamam. Tamam bak. Umut bir daha yapma tamam mı?
Ben bir şey yapmıyorum. Bunlar yapıyor.
Ya.
Biz ne yapıyoruz lan?
Tamam bak siz de yapmayın konu bitti tamam. Siz de bir şey yapmayın konu bitti. Tamam mı?
Tamam.
Bak çekerseniz bir daha valla polis ararım.
O kedi var. Kedi var kedi.
Oğlum zaten polis, polis bir şey yapmaz.
Telefonum var. Yapar.
Ne yapar?
Bunlar bizi gizli gizli çek.